Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Listelerimize devam ediyoruz. Sizlere üç gündür on bin T L altı, on bin, yirmi bin ve yirmi bin otuz bin listelerini yapmıştık. Şimdi de otuz bin kırk bin T L arasındaki telefonları sıralayacağız. Nisan iki bin yirmi dörtteki fiyatlarına göre ayarlıyoruz. Tabii ki siz bunu baktığınızda fiyatlarda artış ya da azalma olabilir. Genelde artış trendi olsa da. Biz bu listeleri sizler için hazırladık. Yine dönemsel olarak yapıyoruz. Eğer bu video ile bizi gördüyseniz dediğim gibi şu anda kanalda on bin T L altı, on yirmi bin arası, yirmi otuz bin arası olanlar da bulunuyor. Eğer bütçeniz o civardaysa, öyle bir cihaz arıyorsanız gidip bunları görebilirsiniz. Bir diğer yandan yarından itibaren de kırk bin, elli bin ve elli bin üzeri listelerimiz de karşınızda olacak. O yüzden o listelerden de haberdar olmak için abone değilseniz abone olup bildirimi açabilirsiniz diyelim ve listemize başlıyorum. otuz beş bin beş yüz T L'lik fiyatıyla Samsung Galaxy Z Flip beş var. Samsung Galaxy Z Flip beş hem bir diğer yandan fiyat performans telefonu, fiyatı her ne kadar yüksek olsa da, çünkü alınabilecek en uygun fiyatlı katlanabilir cihazlardan biri kendisi. Ama bir diğer yandan saf bir performans telefonu, çünkü işlemcisi de sekiz Gen iki ve Samsung'un yıllardır yaptığı katlanabilir cihazların son örnekleri olduğu için en azından şu an için en gelişmiş, en hatalarından arındırılmış versiyonları olduğu için de bu noktada iyi olduğunu söyleyelim. Samsung Galaxy Z Flip beşe baktığımızda o istiridye kapağı gibi kapanabilen, yani kapandığında kare formunda olan fold cihazlar değil, altı nokta yedi inçlik Full H D Plus dinamik AMOLED iki x yüz yirmi hertz'lik bir ekranla bizleri karşılıyor. Oldukça uzun katlanmalara dayanıklı ve bir diğer yandan tabii ki üstünde de bir ekran daha bulunuyor. Bu geniş ekran üzerinden de hem bildirimlerinize bakabiliyorsunuz, saate bakabiliyorsunuz, e, cevap yazabiliyorsunuz. Yani birçok şeyi de aslında cihazı açmadan da yapabiliyorsunuz. Bu açıdan oldukça önemli bir cihaz olduğunu da sizlere söyleyelim. Ki bu ekrana baktığımızda üç nokta dört inçlik yedi yüz yirmiye yedi yüz kırk sekiz piksellik bir ekran. Yine burada Super AMOLED bir ekran bizleri karşılıyor. Bu açıdan önemli olduğunu da söyleyelim sizlere. Bir diğer yandan başında da söylediğim gibi Snapdragon sekiz Gen iki işlemcisiyle beraber geliyor ve şu anda sekiz Gen üç çıktı tabii ki ama en güçlü işlemcilerden biri, hatta katlanabilir cihazlar arasında en güçlü işlemciye sahip telefonlardan biri. Tıpkı Z Fold beş, tıpkı OnePlus Open, Oppo'nun katlanabiliri vesaire gibi, onların hepsinde sekiz Gen iki var bildiğiniz gibi. RAM ve depolamada sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt depolama alanı bulunuyor. Arka tarafta da iki adet kameramız var. Bunların her ikisi de on iki megapiksellik, biri ana, biri geniş açılı sensör olarak geçiyor ki ön tarafta da on megapiksellik bir kamerası var o katlanabilen cihazın içerisinde.
üç bin yedi yüz miliamper bataryamız var. yirmi beş wattla şarj oluyor bir Samsung klasiği olarak. Ama en azından eski nesillere nazaran pili çok az gidiyor vesaire durumlarının burada önüne geçilmiş durumda. Bu açıdan önemli bir artısı olduğunu da sizlere söyleyelim. Ki yaklaşık yarım saatte yüzde elli olabiliyor. Kablosuz şarj desteği de bulunuyor bu cihazda. Bu da önemli artılarından biri. Bu fiyatta alınabilecek iki bin yirmi dört model amiral gemilerindeki en ucuzu da var. O da otuz beş bin yedi yüz fiyata. Yani aslında yine Samsung kanadında Z Flip beş yerine S yirmi dört de alabilirsiniz. S yirmi dördün incelemesi zaten kanalda mevcut. Biz onu fazlasıyla inceleyip sizlere değerlendirdik. Ve altı virgül iki inçlik Full H D Plus Dinamik AMOLED iki x'lik yüz yirmi hertz'lik bir ekran bizleri karşılıyor. İşlemci tarafında biliyorsunuz bu sene Samsung sadece Ultra'ya Snapdragon sekiz Gen üçü ayarladı. Geri kalan cihazlarda Exynos iki bin dört yüz var. bir iki ülke dışında her yerde böyle, Türkiye'de dahil olmak üzere. Ama Exynos iki bin dört yüz A M D grafik birimiyle gelen Eclipse dediğimiz bir grafik birimi var. dokuz yüz kırk versiyonu oldukça güçlü ki yapılan kıyaslamalarda gayet sekiz Gen üçe kafa tutabilen bir cihaz olduğunu da zaten görebilirsiniz bizim incelemelerimizde. Kamera noktasında elli megapiksel artı on megapiksel artı on iki megapiksellik bir kamera dizilimimiz var. Yapay zeka özellikleri biliyorsunuz S yirmi dört ile beraber geldi. Her ne kadar şu anda S yirmi üç, S yirmi üç F E gibi cihazlara da gelmiş olsa da asıl bunda var ve tabii ki bunda N P U ünitesinin daha güçlü olmasından kaynaklı daha iyi bir şekilde yapabiliyor cihazın içerisindeki gücüne kalırsa. Bir diğer yandan baktığımızda dört bin miliamperlik bataryamız var. Burada bir batarya artışı var S yirmi iki, S yirmi üç nesline göre ve tabii ki yine yirmi beş wattlık bir şarj desteği bulunuyor. Yine yarım saatte yüzde elli olabilme kapasitesine sahip. Ama Samsung cihazlarda unutmamanız gereken şeylerden biri Z Flip beşte de S yirmi dörtte de maalesef ki şarj aleti çıkmıyor. Ayrıyetten bir Power Delivery destekli, örneğin McDodo'dan vesaire olabilir bir şarj aleti alabiliyorsunuz. Bu noktada bunu da söyleyelim. Kablosuz şarj desteği de var bu arkadaşlar. Küçük boyutlu gayet güzel, keyifli bir cihaz olduğunu da söyleyelim S yirmi dört için. Xiaomi kanadına geldiğimizde yine amiral gemi gibi, direkt amiral gemilerinden biri aslında baktığımızda yarın ikinci yarısı amiral gemilerinden ama çok da güzel özellikleri bulunan otuz sekiz bin liraya Xiaomi on üç T Pro'ya da göz atabilirsiniz. Xiaomi on üç T Pro'nun en güzel yanlarından biri altı virgül altmış yedi inçlik Q H D Plus dediğimiz iki K çözünürlüğünde AMOLED ve yüz kırk dört hertz bir ekranı olması. Hatta bin iki yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki piksellik bir çözünürlük var. Böylece bir Q H D diyeceğimiz bir çözünürlüğe geliyor ki burada Dolby Vision'ı, H D R on Plus'ı, iki bin altı yüz nite kadar çıkabilen on iki bitlik ekranı vesaire gibi çok güzel detaylara da sahip on üç T Pro. Bir diğer yandan işlemcisi de Dimensity dokuz bin iki yüz Plus. Yani sekiz Gen iki ile sekiz Gen üçü düşündüğümüzde onlara rakip MediaTek'in işlemcisi noktasında ve gerçekten güçlü, özellikle yapay zeka çözümleri noktasında oldukça güçlü sonuçlar verebilen bir işlemciden Bahsediyoruz. Immortalis G yedi yüz on beş M C on birde grafik birimine sahip bu arkadaş ve bununla beraber de oldukça güçlü bir değer bizlere sağlayabiliyor. RAM ve depolamaya baktığımızda zaten Z Flip beş sekiz beş yüz on iki, S yirmi dört sekiz yüz yirmi sekizdi. Burada on ikiye beş yüz on iki oldukça dolu versiyonunu Türkiye'ye getirdiler. Ki bunun bir de on altıya biri var ama o Türkiye'ye gelmemişti. Gerçekten dolu bir versiyonla geliyor. Kamera noktasında elli megapiksel ana, elli megapiksel telefoto, on iki megapiksel de geniş açılı lensimiz var. Ama Leica lensler. Bu noktada biliyorsunuz Xiaomi kanadı on iki S serisi çıkarmıştı on ikiden sonra bir Leica ortaklığını duyurmak için. Sonrasında on üç serisinde direkt kullandılar. Sonra on üç T ve on üç T Pro'da da Leica lensleri kullanılmıştı. Bu da zaten gerçekten kaliteyi ciddi oranda arttırdı. on iki T ile on üç T'yi kıyasladığımızda Pro'ları da dahil olmak üzere kamera noktasında da performansta da ciddi iyileştirmelerin olduğunu görüyoruz. Burada da Leica optikleri, Leica lensleri kullanılıyor. Ön tarafta yirmi megapikselde bir kameramız var ve beş bin miliamper bataryayı da yüz yirmi wattlık bir şarjla şarj edebiliyoruz. Yine kanalımızda bunun incelemesi mevcut. Gidip bakabilirsiniz. Kamera noktasında nasıl, performansta nasıl, oyunda nasıl, ısınma değerleri, batarya değerleri nasıl, bunların hepsini incelemede görebilirsiniz diyelim. Otuz sekiz bin liralık bir telefon. otuz dokuz bin beş yüze yani tam kırk binin sınırına geldiğimizde ise bu sefer de Huawei kanadına geçiyoruz. Huawei P altmış Pro. Huawei P altmış Pro şu anda Türkiye'de faal olarak satılan Huawei'nin en son cihazı. Bundan sonra Mate altmış Pro çıktı ama Mate altmış serisi şu anda Çin'in dışına çıkmadı bildiğiniz gibi. O yüzden Türkiye'deki en güçlü Huawei cihaz da P altmış Pro. Baktığımızda altı virgül altmış yedi inçlik yine Q H D Plus diyeceğimiz bir ekran bizleri karşılıyor. Çözünürlüğü de bin iki yüz yirmiye iki bin yedi yüz piksellik bir L T P O O L E D ekran. Tabii ki yüz yirmi hertz tazeleme hızı var. Ekran koruma noktasında da Kunlun Glass'ı kullanıyor. Huawei'nin geliştirdiği bir şey. Son dönemde artık Xiaomi'de Shield Glass diyor, Huawei Kunlun Glass diyor. Honor'un da kendi şeyi var, armorlu bir kısmı var. Yani birazcık artık bizim klasik Gorilla Glass'tan uzaklaşmış durumda ama sağlamlık noktasında Kunlun Glass'ın çok çok iyi olduğunu da Huawei testlerle gösterdi. Bizdeki P altmış Pro'nun da başına hiçbir şey gelmedi. Gerçekten sağlam bir ekran teknolojisiyle beraber geliyor. E, işlemci noktasında Snapdragon sekiz Plus Gen birin dört G versiyonu var. Bu tabii ki birçok kişi için eleştirilebilir. Niye? Bir artık sekiz Gen iki döneminde çıkmıştı ama sekiz Plus Gen bir var. Bir de sonuçta beş G destekleyebilecek bir cihazken işte bu ambargolar vesaire neticesinde bu cihazda beş G kullanılamıyor. dört G'li versiyonu özel olarak alıyorlar Snapdragon kanadından. O yüzden böyle bir durum olduğunu da sizlere söyleyelim. Ama sekiz Plus Gen bir gerçekten önemli bir işlemci. Gerçekten güçlü. İşlemlerinizi rahatlıkla yapabileceğiniz bir arkadaş kendisi. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama alanıyla beraber geliyor ve kamera noktasında da kırk sekiz megapiksellik f bir dört ila dört sıfır arasında diyafram değiştirebilen ana, e, yine kırk sekiz megapiksellik doksan milimetrelik bir telefoto ve bunda sensör shift O I S desteği de var. Yani sabitlemeyi çok iyi yapabiliyor.
on üç megapiksellikte ultra geniş açılı bir sensörümüz var. Gerçekten kamera noktasında oldukça iyi sonuçlar yapabilen bir cihazdan bahsediyoruz. Ön kamerası da on üç megapiksellik bir ön kamera olduğunu da sizlere söyleyelim. Bir diğer yandan baktığımızda seksen sekiz wattlık bir şarj desteğine sahip, dört bin sekiz yüz on beş miliamperlik bataryasında bunu sağlayabiliyorlar. Ama gerçekten Huawei P altmış Pro o mermer görünümüyle beraber çok şık, kamerasıyla oldukça iddialı bir cihaz ki D X O Mark'ta da en tepe modellerden biri kendisi. Yani daha yeni yeni cihazlar geçmeye başladı. Hala liderliğini koruyabiliyor. Burada işte sekiz Plus Gen bir, dört G ve tabii ki Huawei cihaz olduğu için Google servislerini içermemesi, farklı çözümler kullanmanız gerekiyor. G-Box vesaire gibi bildiğiniz gibi. O yüzden burada P altmış Pro'nun bazı dezavantajları olsa da çok çok güzel bir cihaz olduğunu da söyleyelim sizlere. Böylece otuz bin T L ile kırk bin T L arasındaki cihazları da sizler için listelemiş olduk. Burada Z Flip beş, S yirmi dört, on üç T Pro ve P altmış Pro seçeneklerimiz var. Benim favorimin de S yirmi dört olduğunu sizlere söyleyelim. Hani güncel bir cihaz, Exynos iki bin dört yüzü gayet sevdim. Biraz daha küçük boyutlu vesaire olsun istediğinizde de her şeyi karşılayabilecek bir cihaz olduğunu söyleyeyim. Ama sizin favoriniz hangisi? Aranızda bu cihazlardan birini kullanan varsa da lütfen yorumlar bölümüne yazsın. Ben P altmış Pro'yu şu kadar aydır kullanıyorum. Çok memnunum değilim. Şu artıları var, bu eksiği var. İşte S yirmi dört aldım, pişman oldum vesaire gibi kendi bütün düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın ki burada gelip bu cihazları satın almayı planlayan insanlar direkt kullanıcıların da düşüncelerini yorumlar bölümünden aktarmış olsun. Öneriyi de hep beraber yapmış olalım. Bunun dışında sizin öneriniz varsa bu listede Aydoğan şu telefon da olmalıydı, bak bunu gözünden kaçırmışsın, niye koymadın? Ya da örneğin ya on üç T Pro koyulur mu vesaire falan gibi hani herhangi bir cihazla alakalı eleştiriniz varsa da her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarabilirsiniz. Hatırlatıyorum, kırk bin, elli bin ve elli bin üzeri listemizde devam edecek. Sizin de buradaki önerdikleriniz vesaire varsa tabii ki yapabilir. Bir diğer yandan bildirimleri de açarak o diğer listelerden de haberdar olabilirsiniz diyelim. Herkese tekrar iyi bayramlar diliyorum. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir listede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.